Lübnanlılar Ermeni asıllı bir sunucunun Türkiye'ye hakaret ettiği programın yayınlandığı televizyon kanalını protesto için sokağa döküldü. Lübnan'da New TV isimli bir kanalda Ermeni asıllı bir sunucu dün akşam gerçekleştirdiği canlı yayın sırasında Türkiye Osmanlı Devleti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aleyhinde sarf ettiği hakaret içerikli ifadeler Lübnan'da büyük bir kesimin tepkisine yol açmıştı. Yayının ardından Lübnanlı avukat Muhammed Ziyad Cafil söz konusu kışkırtıcı ifadeleri nedeniyle sunucu hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu açıklamıştı. Cafil yaptığı açıklamada bu sunucunun yerel bir televizyon kanalında sunduğu program sırasında kardeş Türkiye aleyhinde kullandığı hakaret içerikli sözlerle Lübnan'ın ulusal birliğine karşı mezhepsel fitneyi körüklemiştir ifadelerini kullanmıştı. Dün akşamdan beri sosyal medyadan gelen yoğun tepkilerin ardından bugün de New TV'nin başkent Beyrut'taki merkezi önünde ve ülkenin kuzeyindeki Trablusşam kentinde kalabalıklar tarafından gösteriler düzenlendi. Osmanlı Devleti, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek sloganları atan göstericiler, söz konusu sunucunun kardeş ülke Türkiye ve Müslümanların tarihi üzerinden Lübnan'ın ulusal birliğine yönelik fitne oluşturduğunu vurguladı. Türkiye ve Lübnan bayraklarıyla televizyon kanalının önünde toplanan göstericiler, söz konusu skandal ifadelerden ötürü Türkiye'den özür dilemeleri talebinde bulundular. Onca Lübnanlı genç daha sonra Türkiye'ye desteklerini şehirde motor ve araçlarla attıkları turlarla tamamladı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, New TV önünde düzenlenen Türkiye'ye destek gösterisini sosyal medya hesabından Lübnan'da bir televizyon kanalında dün bir zavallı Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili kabul edilemez ifadelerde bulunmaya kalkışmıştı. Bugün aynı televizyon kanalının önünde Lübnan halkı bu terbiyesizliğe gereken tepkiyi gösterdi ifadeleriyle paylaştı. Evet, gördüğünüz gibi içeride değerini bilmeyen hala bazı bakar körler var. Ama dışarıda Erdoğan'ın ve Türkiye'nin değerini bilen bunca Müslümanlar var. Bunlar bizi çok sevindiriyor. Niye sevindiriyor? Çünkü halen bizi baş olarak kabul ediyorlar. Yani hala Osmanlı'yı, yani Türkiye'yi Osmanlı olarak kabul ediyorlar. Ha bizi başımızdakinde halife olarak kabul edebiliyorlar. Geçenlerde de bir haber çıkmıştı. Neydi o haber? Türkiye istesin Araplardan bir sürü asker toplar. O yüzden Türkiye'den çekiniliyor. Yani Türkiye'nin baş olduğunu bütün dünya kabulleniyor. Tayyip Erdoğan'ın da bütün Müslümanların, mazlumların lideri olduğunu artık herkes kabulleniyor. Bizim içimizdeki bakan körler kabul etmese de bile.
Bunlar ne kadar güzel şeyler. Burada mesela Erdoğan'a hakaret ediyorlar. Bir sürü iftira atıyorlar. Bizde sosyal medyadan bile bir destek yani çıksa bile çok böyle cılız bir destek çıkıyor. Ama görüyorsunuz Lübnan'da sokağa dökülüyor Müslümanlar. Niye? Çünkü farkındalar. Bazen yakınızdakilerin göremediklerini çok uzaktakiler, dışarıdakiler görebiliyorlar ve doğru görebiliyorlar. Hani Erdoğan demişti ya, Libya'da, Suriye'de ne işiniz var diyenler çok yakında göreceksiniz. İşte herkes görüyor şu anda Erdoğan sevgisini, Erdoğan nezdinde Türkiye sevgisini. İnşallah bizim içimizdeki bakan körlerin de uyanmasına vesile olur bu yapılan şeyler, olan şeyler. Kıymetini biliriz. Kıymetini bilmezsek Allah elimizden gerçekten alır. Hani neye layıksak onunla yönetiliriz. O yüzden kıymetini bilelim, değerini bilelim, Erdoğan'ımıza sahip çıkalım. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.